Milyonlarca emeklinin merakla beklediği zam oranları, Haziran ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla kesinleşti. Temmuz 2024 itibarıyla Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine %24,73 oranında zam yapılacak. Memur emeklileri ise toplu sözleşme kaynaklı %19,31 oranında zam alacak. Ancak çok maaşı 8.020 TL'nin altında olan 3 milyonu aşkın emeklinin maaşı değişmeyecek. Bunun yanı sıra 10.000 Türk Lirası olarak uygulanan en düşük emekli maaşı için de yeni düzenlemeler yapılması bekleniyor. Sabah gazetesinde yer alan habere göre hükümetin emekliler için 3 ayrı formül üzerinde çalıştığı belirtiliyor. Refah payı verilmesi. Enflasyon oranına ek olarak emeklilere refah payı adı altında ek zam yapılması planlanıyor. Bu yöntemle emeklilerin maaşlarında enflasyonun üzerindeki artışların da yansıtılması hedefleniyor. Zamların eşitlenmesi. Ocak ayında uygulanan bu yöntemde tüm kesimlerin zam oranları aynı seviyeye çekilebilir. Bu, özellikle düşük maaş alan emekliler için önemli bir iyileştirme sağlayabilir. Taban maaşın artırılması. 10.000 Türk Lirası olan en düşük emekli maaşının 12.000 14.000 Türk Lirası aralığına çıkarılması gündemde. Bu düzenleme, düşük maaş alan emeklilerin yaşam standartlarını yükseltmeyi amaçlıyor. Bu ek ödemelerin yapılabilmesi için yasal düzenleme gerekiyor. Karar verildikten sonra yasa teklifi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, Türkiye Büyük Millet Meclisi sevk edilecek. Resmi gazetede yayımlandıktan sonra yürürlüğe girecek olan bu düzenlemeler, emeklilerin maaşlarına yansıyacak. Emekliler maaşlarını peşin aldıkları için Temmuz ayında zamlı maaşlarını alacaklar. Ek ödemeler ise karar verildikten sonra maaşlara eklenecek. Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun, hem asgari ücrete ara zam hem de emekli zammı için önemli değerlendirmelerde bulundu. Erdursun, emeklilerin ne beklediğini Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da bildiğini belirterek, seçim öncesinde Erdoğan'ın seyyanen bir zam yaparsak 7.000 Türk Lirası, 10.000 Türk Lirası gibi bir rakam artış ile beraber biz memurlarımıza aylık veremeyiz. Yatırımlarımızı durdurmak zorunda kalırız ifadelerini hatırlattı. Ayrıca hükümetin fiyat istikrarı sağlamayı öncelikle hedef olarak belirlediğini ve fiyat istikrarsızlığının faturasının emekliler, çalışanlar ve asgari ücretliler tarafından ödenmeye devam edeceğini vurguladı. Mayıs ayında enflasyon oranı %3,37, 5 aylık enflasyon ise %22,72 olarak açıklandı. Haziran ayı enflasyon beklentisi %2,56 olduğundan 6 aylık enflasyon oranının %25,86 olacağı tahmin ediliyor. Bu veriler ışığında Temmuz ayında emekli maaşlarına yapılacak zam oranı büyük oranda netleşmiş durumda. Memur ve emekli maaş zamlarının ekonomik ve sosyal etkileri yüksek enflasyon döneminde daha da önem kazanıyor. Hükümetin fiyat istikrarı ve tek haneli enflasyon hedefi doğrultusunda maaş zamlarının dengeli bir şekilde yapılması ekonomik istikrarı sağlama açısından büyük önem taşıyor.
Temmuz 2024 zam dönemi, memurlar ve emekliler için kritik bir dönemi işaret ediyor. Enflasyon verileri ve hükümetin maaş zammı politikaları, milyonlarca kişinin geçim standartlarını belirleyecek. Yüksek enflasyon döneminde maaş zamlarının adil ve dengeli bir şekilde yapılması, ekonomik istikrarın sağlanması açısından büyük önem taşıyor. Hükümetin temel hedefi, fiyat istikrarını sağlamak ve tek haneli enflasyonu yakalamak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ücret artışı enflasyon artışı döngüsünden çıkmak adına piyasa öngörüleri doğrultusunda maaş artışlarına hazırlanıyor. Fiyat istikrarı sağlanana kadar emekliler, çalışanlar ve asgari ücretliler enflasyonun faturasını ödemeye devam edecek. İlerleyen günlerde açıklanacak olan enflasyon verileri ve hükümet yetkililerinin açıklamaları, memurlar ve emekliler için önemli bir referans olacak. Memur emeklileri maaşlarını ayın 1'inden itibaren alıyor. Zamlı maaşlar henüz hesaplarına yatmadı. Farklar daha sonra ödenecek. Sosyal Sigortalar Kurumu emeklileri ise 17'sinden sonra maaş alıyor. Bağkur emeklilerinin maaş günleri ise 25'inden sonra başlıyor. Memurlar her ayın 15'inde maaş alıyor. Emekli maaşlarında Temmuz ayında yapılacak düzenlemeler büyük önem taşıyor. 3 yeni formül üzerinde çalışmalar sürüyor. Bu gelişmeler milyonlarca emekliyi yakından ilgilendiriyor. Hükümetin alacağı kararlar merakla bekleniyor. TÜİK, Haziran ayına ilişkin enflasyon verisini açıkladı. Böylece memur, emekli, işçi ve Bağkur emeklilerinin 6 aylık enflasyon farkı da netleşmiş oldu. İşçi ve Bağkur emeklileri 6 aylık oluşan enflasyonun tamamını fark olarak alacak. Toplu sözleşme gereği memur ve emekliler ise %10 artışın yanı sıra enflasyonun %15 aşan kısmı üzerinden de artış alacak. Ocak ayında %6,70 olarak gerçekleşen enflasyon, Şubat'ta %4,53, Mart ayında ise %3,16 olarak açıklandı. Böylece memur ve memur emeklileri %19,31 oranında zam olacak. İşçi ve Bağkur emeklilerinin aylıklarına ise 6 aylık farkın tamamı olan %24,73 yansıyacak. Anadolu Ajansı Finans'ın beklenti anketine katılan ekonomistlerin Haziran ayı enflasyon tahmini ise %2,28 olarak gerçekleşmişti. Haziran ayı enflasyonu Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK tarafından %1,64 olarak açıklanırken, emeklinin Temmuz zammını belirleyen 6 aylık enflasyon oranı ise %24,73 oldu. 2024'ün ilk 6 ayında gerçekleşen %24,73'lük enflasyon farkı Sosyal Sigortalar Kurumu 4A ve Bağkur'dan 4B emekli olan milyonlarca insanın çok maaşlarına artış olarak Temmuz ayında yansıyacak. Türkiye'de 16 milyonu aşkın emekli bulunuyor ve 3,7 milyon emekli için Temmuz ayında %24,73 oranında zam alamama tehlikesi bulunuyor.
1 milyon emekli kök maaş nedeniyle Temmuz 2024'te hiç zam alamayacak, 2,7 milyon emeklinin aldığı zam ise %24,73'ün altında kalacak. Ocak 2024'ten bu yana en düşük emekli aylığı 10.000 Türk Lirası olarak uygulanıyor. Kök maaşı örneğin 8.000 lira olan bir emekli de 10.000 lira aylık oluyor. %24,73'lük enflasyon farkı, kök maaşı 8.000 lira olan bir emekliye uygulandığında aylık eline geçecek para yine 10.000 lira olacak. Enflasyonist ortam nedeniyle alım gücü Ocak 2024'ten bu yana ciddi seviyede gerilerken, ekonomi yönetiminin en düşük emekli maaşına yönelik kök maaş sorununa sessiz kalması bekleniyor. Hükümetin en düşük emekli maaşını 12.500 ila 13.000 lira seviyesine çekeceğine yönelik bir beklenti var. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi doçent Doktor Okan Güray Bülbül, CNBC yayınında yaptığı açıklamada en düşük emekli maaşına ilişkin şunları söyledi. Beklentinin karşılanıp karşılanmayacağını önümüzdeki haftadan itibaren göreceğiz. Ancak kamudaki tasarruf tedbirleri ve enflasyonist ortama zarar vereceği endişesiyle bu ihtimalin gerçekleşmesi çok yüksek değil. Bunun çözümü kanuni düzenleme ile mümkün. Meclis şu an açık, bu yönde bir kanuni düzenleme yapılabilir. İktidara yakın gazeteci Cem Küçük ise en azından en düşük maaş alan emekli için acilen bir el atılması gerekir. 2025 Ocak ayında bir düzeltme yapacaklar. Ancak şu anda en karanlık andayız diye konuştu. Emeklilere çok aylık ve bunun %4 oranında ek ödeme veriliyor. İkisinin toplamı ödenen emekli aylığını ortaya çıkarıyor. Türkiye'de emekli maaşı 10.000 TL'nin altında olan 3,7 milyon kişi bulunuyor. Maaşı 7.000 lira olan bir emeklinin eline en düşük emekli aylığı 10.000 lira olarak uygulandığı için 10.000 lira geçiyor. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur, emekli sandığı aylıkları tahsis numarasına göre farklı günlerde hesaplara aktarılıyor. Sosyal Sigortalar Kurumu emeklileri maaşlarını ayın 17'si ile 26'sı arasında alıyor. Milyonlarca emekli için geri sayım sona erdi. Türkiye İstatistik Kurumu, maaş zamlarını etkileyecek son veriyi açıkladı. Haziran enflasyonu belli oldu. Memur ve emeklinin zam oranı netleşti. Veri sonrası Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için zam oranı %25,73, memur ve memur emeklisi içinse %19,31 oldu. Hükümet kanadından refah payı olmayacağına dair sinyaller gelse de Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerini %24,73'lük zam sonrası bekleyen sıfır zam tehlikesi sonrası kulisler hareketlendi. Sosyal güvenlik uzmanı Dilek Ete, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan birkaç gün içinde açıklama gelebileceğini söyledi. Ete, refah payı içinde oran verdi. Sözcü TV yayınına katılan Ete, önümüzdeki birkaç gün içinde açıklama yapılabilir. Cumhurbaşkanı'nın eğer bununla ilgili baskılar artar, gündemde tutulursa emekliler için %24,73'lük zamda düzenleme yapılacağını düşünüyorum. Çünkü Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için %24,73 enflasyon farkı Ocak 2024'teki alım gücü bile değil.
Oran %24,73 çıktı. Biz de %5 refah payı veriyoruz diyebilirler. Yuvarlayacaklar yukarı doğru. Ete, aylık bağlama oranlarında bir değişikliğe gidilmesi gerektiğini belirtti. Ete, emekli sosyal yardım niteliğinde bir aylıkla yaşıyor. 8.000 Türk Lirası, 9.000 Türk Lirası çok aylık gibi bir ucube sistemi 2019'da Sosyal Güvenlik Kurumu mevzuatının içine yerleştirdiler. Bu kabul edilebilir bir rakam değil yorumunu yaptı.